Türk insanını tanımak. Biraz evvel söyleyip konuşuyorduk ya, yarım kaldı. Sen nerelisin dedim ya. Nerelisin hemşerim? Filan yerliyim. İçinden misin? İçindensen hangi mahallesindensin? Bu hep insanı tanımakla ilgili. Eskiden ilmi kıyafet diye bir şey varmış.
Evet.
İnsanın yüzüne bakarak e, tanırlarmış. Bende de biraz vardır o. Ondan sonra niçin bu lazım? Çünkü karşıdaki insanı öfkeli midir, sinirli midir, sevimli midir, neden hoşlanır, ne yapar, ne eder, ne içer, ne kadar tanırsa ünsiyet o kadar kolay olur. Mesela bir Erzurumluyla katiyen yukarıdan bakarak konuşmayacaksın. Yukarıdan bakmaya kalkarsan hır çıkar. <laughs> Çünkü adamın tabiatı böyle yani. Yaratılış böyle. Coğrafya, iklim, yetişme tarzı, genetik unsurları ünsiyet bakımından, yani yaklaşmak, kaynaşmak, insan olmak bakımından insanı tanımak lazım. Adler'in bir kitabı var biliyorsun, İnsanı Tanıma Sanatı diye.
Evet, evet.
Biz basmıştık. E, bu çok mühim yani. Yazı hayatı içinde bu çok önemli. Dolayısıyla ben toplumsal meselelerden bahsederken Türk insanını ne kadar çok tanıyorsam o kadar isabet kaydetmişimdir. Bazen İsmail'le şakalaşırız. Böyle işte akademiyadan soranlar vardır. Bu işi halka sormak lazım veya da halka inmek lazım, halka gitmek lazım. Ben de diyorum ki bana gelin, halk benim. <laughs> Benden bir halk mı var? Yani şakasına söylüyorum. O zaman siz şey yapıyorsunuz, yani bu insanlar böyle davranırlar. Bunların karşısında böyle olmak lazım. Yani Türk insanı şöyledir. Hatta bölgelere göre, şehirlere göre, yerlere göre. E zaten ayet-i kerimede de geçmiyor mu? Biz insanı bir erkek ve bir dişiden yarattık. Sonra onları kabilelere, milletlere, birbirleriyle muarefe, ta irfana falan kadar gider.
Tabii.
Yani yaklaşsınlar diye. Bunu şey çok güzel anlatıyor. Mesela Yunus Emre'nin bütün şiirleri Kur'an-ı Kerim'e atıflarla doludur. Hucurat Suresi diyor ki gelin tanış olalım.
Evet.
Bak tanışmak. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Hucurat Suresine doğrudan doğruya. Yani o ünsiyet, bu bunlar çok mühim meseleler yani.